Hoyranspor Şampiyonlar FK mücadelesiyle beraberiz bu akşam. Hakemin işaretiyle mücadele başlayacak. Ömer verdi topu rakibine. Emre Kartal. Şampiyonlar FK'nın eksiği var bugün mücadelede. Engin. Kürşat topla buluşan isim orta sahada. Polat'ın baskısı var orada. Ömer'in önünde kaldı. Arkadan gelen Kürşat mı? Ömer'in pozisyonunu bozuyor. Riskli hareketler Kürşat'tan çıktı oradan Kürşat. Dribbling halinde kovalayan isim Ömer. Berkay'a vermek istedi. Ömer'in müdahalesi köşe vuruşuyla mücadele devam edecek. Kürşat hemen kullandı. Berkay'a doğru savunma uzaklaştırdı. Ömer'de kaldı top. Ömer bastı topa. Polat. Serbest vuruş. Sağ çizgideki Salih'le oynadı. Salih dribbling halinde. Karşısında Berkay var. Döndü ortadaki Ömer'e. Ömer çok uzaktan vurdu, üstten out. Ay, Kürşat 2'ye 1'e girdiler orada. Emre için hızlı bir top oldu bu. Ömer indirdi Muhammed. Muhammed'den Polat'a. Polat'tan tekrar Muhammed'e, pas hatası geldi oradan. Berkay'ın müdahale edemedi. Neşet uzaklaştırdı. Ömer Kartal mücadelesi. Kartal müdahale etti. Berkay'da kaldı top. Berkay Neşet'ten kurtardı. Şut pozisyonu arıyor kendisinde. Berkay uzaktan vurdu. Neşet'e çarpan top. Taç atışıyla devam edecek mücadele. Şampiyonlar FK taç atışı kullanacak. Topu alan isim Kürşat. Geriden gelen Emre var. Engin var. İçeride Berkay var. Berkay'a doğru Emre'nin kafa vuruşu, top ağlarda. Şampiyonlar FK 1-0 öne geçti. Gerilerden geldi Emre. Kürşat çok iyi gördü Emre'yi. Skoru 1-0'a. Santra vuruşuyla mücadele yeniden başlayacak. Ömer topun başında. Döndü Salih'e. Salih'ten tekrar Ömer. Önünde boş bir alan var Ömer'in. Dribbling halinde şutunu çekti. Top ağlarda beraberlik geldi. Şampiyonlar FK'nın gol sevinci bitmeden beraberliği yakaladı Hoyranspor. Son haftalarda yükselen performansıyla Hoyranspor'da dikkat çeken isim Ömer yine golünü attı bu maçta. Kürşat bıraktı Berkay. Berkay çok uzaktan vurdu. Out.
Kale vuruşuyla mücadele başladı Neşet. Salih. Salih'ten riskli hareketler, top kaybı geldi orada. Kürşat bıraktı Berkay'ın önüne. Berkay, Salih'in baskısı var. Serbest vuruş. Berkay'a yapılan müdahale. Tehlikeli olabilecekleri bir noktadan serbest vuruş kullanacak Şampiyonlar FK. Topun gerisinde Kürşat var. Berkay da orada. İki kişilik bir Hoyranspor barajı. Kürşat ayrıldı. Sadece Berkay kaldı. Baraj 3 kişiye çıktı. Berkay direkt kaleye vuracak. Şutunu çekti. Müthiş bir gol Berkay. 2-1 oldu. Frikikten topu ağlara gönderdi. Berkay çok sert vurdu. Kaleci Mustafa'nın bakışları arasında top ağlara gitti. Kürşat uzun oynadı. Berkay'ın kontrolü iyi değil. Taç atışı Hoyranspor kullanacak. Uzun bir top. Ömer'e isabetli bir top oldu. Ömer'in kontrolü iyi. Karşısında Emre ve Kürşat var. Verdi pasını Muhammed'e. Muhammed'den ortadaki Polat'a. Polat şut pozisyonu. Polat attı fake'ini. Polat bir çalım daha denedi. Şampiyonlar FK savunması kalmış. Polat Muhammed'e. Muhammed indirdi. Ömer. Ömer vurdu ya, üstten dışarıya gitti. Etkili geldi Hoyranspor. Ömer'e. Ömer. Hakem gördüm dedi. İçeriye çok iyi çıkardı. Salih gelişine çok düzgün vurdu. Top ağlara gitti. Ömer faul bekledi. Hakem gördüm dedi. Avantaj devamında Salih'in güzel vuruşuyla top ağlara gitti. Kürşat topun gerisinde. Hakemin düdüğü geldi. Kürşat direkt kaleye vurdu. Müthiş bir şut. Direkte patladı. Harika vurdu Kürşat. Mustafa'nın da müdahalesi var orada. Direkten döndü top. Şimdi Polat'la Hoyranspor hata şekilleniyor. Polat sıyırmaya çalışıyor rakiplerinden. Engin vücudunu ortaya koydu. Out. Ömer verdi Salih'e. Salih karşı karşıya. Salih vurdu. 3-2. Çok hızlı çıktı Hoyranspor takımı. Ömer yine Salih'e verdi. Salih yine düzgün bir vuruşla takımını öne geçiren golü attı. Skor 3-2 oldu. Salih indirdi. Berkay'da kaldı top. Terse topuyla çok iyi bir pas Berkay'dan. Emre Salih'ten sıyrıldı. Şut pozisyonu arıyor. Kürşat'a verdi. Kürşat çıktı oradan, şutunu çekti. Salih oraya hemen geldi. Devamında Emre vurdu. Mustafa'nın müdahalesi, köşe vuruşu. Etkili geldi Şampiyonlar FK.
Emre köşe vuruşunu kullanacak. Ön direğe Kürşat. Klas bir vuruş denedi. Polat'ta kaldı top. Verdi pasını Ömer'e. Ömer Kürşat bırak. Kartal bırakmadı. Kürşat vurdu. Salih yine orada. Salih etkili başladı maça. Kartal uzaklaştırdı şimdi. Dönen top Salih uzaklaştırdı. Taç. Kartal. Döndü ortadaki Engin'e. Uzun bir top. Neşet Muhammed anlaşmazdı. Top Emre'nin önünde kaldı. Top ağlara geçti. Şampiyonlar FK yeniden öne geçti. Neşet ve Muhammed'in anlaşmazlığında topu önünde bulunan Emre düzgün bir vuruşla topu ağlara gönderdi. Skor 4-3 oldu. Kartal uzun oynadı. Berkay hiç riske girmedi. Kürşat da taç atışı kullanacak yine. Uzun bir taç. Taç el değiştirdi. Hoyranspor tacına dönüştü. Neşet uzun kullandı. Sağ çizgide Ömer var. Önünde boş bir alan var Ömer'in. Direkt kaleye vurdu yandan aldı. Etkili bir vuruş geldi. Şimdi Ömer'de. Karşısında Kartal var. Ömer Polat'a doğru iyi bir düşünceydi. Kartal'dan da Ömer Kartal'ı yatırdı. Pasını vermek istedi. Topuk pası vermek istedi. Kartal uzaklaştırdı yine. Top yine Ömer'in önünde kaldı. Karşısında Emre var. İndirdi Muhammed'e. Muhammed en gerideki Neşet'i gördü. Neşet'ten Ömer'e. Ömer şut açısı arıyor. Ömer vurdu. Top ağlarda beraberlik geldi. Dar açıdan güzel bir vuruş Ömer'den. Skor 4-4. Neşet'in pasında buluşan Ömer topu ağlara gönderdi. Neşet. Muhammed'e güzel aktar topu. Muhammed ortadaki Polat'ı. Engin'in baskısı vardı orada. Polat çok iyi verdi Muhammed'e. Muhammed arka tarafa Mehmet Ali gördü. Muhammed önünde buldu topu ağlarda. Çok iyi bir hücum izledik Muhammed'den. Polat'la 2'ye 1'e girdi. Mehmet Ali'ye verdi. Savunmanın müdahalesi. Topu tekrar önünde bulan Muhammed topu ağlara gönderdi. Hoyranspor bir farkla öne geçti. 5-4. Kartal kullandı. Top tekrar Kartal'da. Uzun oynayacak Kartal.
Karşısında Mehmet Ali var. Top hala Kartal'da. Verdi Berkay'a. Berkay'ın kontrolü iyi. Çok iyi sıyrıldı Muhammed'den. Bir tık hızlı oldu bu. Neşet de taç atışı kullanacak. Uzun bir top. Ömer önünde buldu. Attı Berkay'a fake'ini. Ömer'den bir fake daha. Şut açısı arıyor kendisine. Önünü kapattı o. Neşet uzun bir top. Mehmet Ali'ye doğru Kartal uzaklaştırdı. Berkay. Neşet orada yine. Muhammed önünde buldu topu. Şut açısı, şutunu çekti. Out. Solda Polat vardı pas bekleyen. Muhammed kaleye vurmayı tercih etti. Yandan out'a gitti top. Boş bir alan var. Solda giden Polat var. Sağdaki Ömer'i tercih etti. Ömer karşı karşıya şutunu çekti. Kaleciden döndü. Atak devam ediyor. Ömer yine vurdu. Köşe vuruşu kullanacak. Hoyranspor etkili geldi bu pozisyonda. Ömer. Arkadan gelen Neşet var. Polat gelişine voleyi vurdu. Out. Hoyranspor takımı etkili olabilecekleri bir noktadan serbest vuruş kullanacak. İki kişilik Şampiyonlar FK barajı var. Topun gerisinde Polat ve Ömer var. Hangisi vuracak? İşaret geldi. Polat geldi, vurdu, top ağlarda. Fark 2'ye çıktı. Çok sert vurdu Polat. Kaleciyi kapattığı köşeden top ağlara girdi. Skor 6-4. Gol Polat. Berkay rakiplerinden sıyırmak istiyor. Pasını verdi. Kürşat'ın çok uzağına giden bir top oldu bu. Hoyranspor taç atışıyla mücadeleye devam edecek. Neşet'te top şimdi. Uzun bir taç gelebilir Neşet'ten. Mehmet Ali. Kontrolü iyi olmadı. Kürşat. Emre. İndirdi Berkay'a. Berkay'dan Kürşat'a iyi top. Kürşat'ın kontrolü güzel. Karşısında Neşet var. Neşet'ten sıyrıldı. Neşet tekrar geldi oraya. En son müdahale Kürşat'tan. Taç Hoyranspor'un Mehmet Ali. Pas hatası geldi. Kürşat, Emre, Kartal. Şutunu çekti, top ağlarda. Sürpriz bir şut geldi Kartal'dan. Mustafa topu göremedi. Top ağlara gitti. Fark 1'e indi. Engin uzun kullandı yine Berkay'a doğru. Neşet'in müdahalesi var orada. Kartal'ın yaptığı müdahale. Serbest vuruş kullanacak. Salih'le Hoyranspor. Kaleye uzak bir mesafe. Etkili vuruşları var ama Salih'in o noktalardan. Direkt kaleye de vurabilir. Salih direkt kaleye vurdu. Yerden giden top. Ömer, müthiş bir gol. Yerden dümdüz giden top. Savunmanın müdahalesi olmadı. Arka direkte bekleyen Ömer çok klas bir vuruşla topu ağlara gönderdi. Fark yeniden 2'ye çıktı.
Skor yeniden 7-5. Berkay bıraktı Kartal'a. Kartal'dan uzun bir top. Neşet'in müdahalesi var yine orada. Taç atışıyla oyun devam edecek. Engin yine taç atışını kullanacak. Şampiyonlar FK'da uzun bir taç atışı gelebilir. Ceza sahası bir hayli kalabalık. Ceza alanı içerisine doğru Muhammed uzaklaştırdı. Engin gelişine vurdu. Muhammed'e çarpan top karambol oldu orada. Salih uzaklaştırdı. Kürşat bir voley Mustafa. Kürşat'ın baskısı var orada. Kurtuldu baskıdan, verdi pasını Mehmet Ali. Sağ çizgide topla buluşan Ömer var. Kaleye baktı. Çıkardı geriden gelen Neşet'e. Neşet'in vuruşu olmadı. Engin'in de müdahalesi var orada. Köşe vuruşu kullanacak Hoyranspor. Neşet hemen yanına gelen isim Polat vardı. Kullanmadı, Neşet bıraktı. Polat arka tarafa doğru Ömer. Ömer kafayı vurdu, yandan out. Uzun bir top. Mehmet Ali'ye doğru. Engin'in müdahalesi var orada. Mehmet Ali aldı o topu. Top Neşet'in önünde kaldı. Kalecinin müdahalesi taç. Kullandı hemen Neşet'e. Mehmet Ali. Kaleye baktı. Şutunu çekti. Kaleci iki hamlede topun kontrolünü sağladı. Kürşat'a doğru. Kürşat göğüs kontrolü iyi. Pasını vermek istedi. Mehmet Ali orada. Kartal'la mücadelesi. Kartal vurdu, out. Bir anda önüne aldı topu Kartal. Yerden sert bir vuruş, yandan out'a gitti. Kaldırdı topu Kartal'a doğru. Salih indirdi. Mehmet Ali uzaklaştırdı. Ömer, Mehmet Ali. Neşet'e doğru Emre'nin müdahalesi var orada Berkay. Karşısında iki Hoyranlı oyuncu var Berkay'ın. Berkay iki kişinin arasından çıkmak isterken top kaybı geldi. Polat'la şimdi ataş gör. Verdi pasını Neşet'e. Neşet bastı topu. Emre'nin müdahalesi Mehmet Ali'de kaldı. Verdi tekrar Polat'a. Polat'tan Neşet'e. Neşet çıkardı arka tarafa Ömer'e doğru. Top hala Neşet'in önünde kaldı. Polat önünde buldu, vurdu. Savunmanın müdahalesi var orada. Köşe vuruşu etkili geldi Hoyranspor. Neşet'le kullanacak şimdi. Neşet kullandı. Emre uzaklaştırdı. Arka tarafta Salih önünde buldu topu. Ömer'le bir anlaşmazlık orada. Berkay'ın önünde kaldı top. Muhammed gerilerde. Muhammed. Neşet. Muhammed vurdu. Engin'den kritik bir müdahale. Atak devam ediyor Ömer'le. Ömer baktı, çekti şutunu, top ağlarda, fark 3'e çıktı. Baskıyı artırdı bu dakikalarda Hoyranspor. Farkı 3'e çıkardı Ömer'le. 8-5 oldu skor. Berkay direkt kaleye vurdu. Salih'ten döndü.
Engin. Uzun bir taç. Kartal'a doğru Mehmet Ali'nin müdahalesi var orada. Kürşat indirdi. Top şimdi Berkay'da. Muhammed verdi pasını Mehmet Ali. Kartal'ın presi var orada. Mehmet Ali mücadeleyi bırakmadı. Kartal'ın arkadan yaptığı müdahale, serbest vuruş kullanacak Hoyranspor. Kendi yarı alanından topun gerisinde Neşet ve Polat var. Neşet kale alanına doğru Salih bıraktı. Top Muhammed'in önünde kaldı. Muhammed attı fake'ini. Verdi Ömer'e. Kaleye vursa daha iyiydi Muhammed için. Pas vermeyi tercih etti. Top kaybı geldi. Polat'ın müdahalesi. Başlayan hata bitirdi. Engin Kartal'a doğru Neşet'in müdahalesi var orada. Top şimdi Salih'te. Oyun devam ediyor. Salih karşı karşıya şutunu çekti top ağlarda. Fark 4'e çıktı. Şampiyonlar FK oyuncuları bir an duraksadı orada. VAR kontrolü sonrası Salih'in golü iptal edildi. Engin'le serbest vuruş kullanacak Hoyranspor. Kaleye uzak bir mesafe. Kale alanı çok kalabalık. Engin sert bir vurdu. Mehmet Ali karşıladı orada. Top şimdi tekrar Engin'de. Ömer'in baskısı var orada. Ömer'den sıyrıldı. Taç atışı Hoyranspor'un. Neşet gerilerden çok hızlı geldi. Ömer bastı topa. Karşısında Emre var. Emre'den sıyrıldı. Verdi pasını Neşet'e. Neşet boş kale, inanılmaz bir gol fırsatı Neşet. Boş kalede topu direğe nişanladı Neşet. Ömer çok iyi çıkarmıştı. Şampiyonlar FK taç atışıyla oyuna devam edecek.